Canlar selamünaleyküm. Bu kanala lütfen abone olun. Evet, bildirimleri açmadım çünkü ya bildirim gelmesin istiyorum ya. Çünkü sevmiyorum arkadaşlar, telefon şey olmuyor işte. Arkadaşlar lütfen olun, ben kıstır kıs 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 kıs. Bu kanala abone olun. Bak çok güzel.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben hemen
Heh. Bu arada bu dislike arkadaşlar Beren südüklüsü açıyordum. Şimdi şey yapmayın. Of yazık.
Hepinize yine merhabalar arkadaşlar.
Ama çok mutluyum. Bu kanala abone olun, bir de ikincisi Roblox neydi lan? Ha şu. Kanal stili, ben kanala abone oluyorum. Bildirimleri yok sayıyorum. Bunlar da güzel video fikirleri yapıyor. Ay çok güzel. Bunun kanalına da abone olun. Team Cil. Ve en önemlisi şu. Roblox durun demişim. Bakın Roblox Sera adım. Neden Roblox Sera adım? Çünkü arkadaşlar Roblox'ta güzel şey olmuyor. Mesela buraya Roblox Sara yazalım. Sara demişim, Sera. Abo. Neyse arkadaşlar, yine değiştiririm. Önemli değil. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.